Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde üçgenlerde benzerlik konusunu, eşlik konusunu işleyeceğiz. Nedir bu benzerlik? Şimdi ABC ve DEF diye iki tane üçgenimiz olsun diyelim. Ve biz bunların açılarını da kendimize göre şöyle yapalım. Birincisi şu açıya noktalı bir açı diyelim. Şu açıya çizgi, şu açında içi dolu bir açı olsun. Aynı şekilde burada da bu içi noktalı bir açı olsun. Şu şöyle çizgili bir açı olsun. Şu da içi dolu bir açı olsun. İşte biz bu iki üçgen arasında bu açılar birbirine eş. Yani şu anlamda bu açı kaç derece ise bu açı da o kadar derece. Şimdi bu iki üçgen arasında şöyle bir benzerlik kurabiliriz. A, B, C üçgeni ile D, E, F üçgeni ne? Biz benzer üçgenler diyoruz. Neden? Çünkü açıları eşit. İç açıları eşit. Yani şu 50 derece olsun, şu 60 derece olsun, 50, 60, 110, buraya 70 kaldı. Bu da 50 derece, bu da 60 derece, bu da 70 derece. O yüzden iç açıları bu şekilde eşit olan üçgenlere biz benzer üçgenler deriz. Bunu nasıl yazıyoruz peki? ABC üçgeni DEF üçgenine benzerdir diyoruz. Şu benzerlik işareti. Eşittir işaretiyle karıştırmayın. Bildiğimiz gibi eşittir işareti şu. Benzerlik işareti daha da büyük, hadi şurada yazayım. Şöyle bir işaret. Bizim buradan anlamamız gereken ABC üçgeni ile DEF üçgeninin benzer olduğu. Aynı şekilde aynı açıların karşılarındaki kenarlar da birbirleriyle orantılı olacak. Ne demek bu? Şimdi KLM benzer PRS diye bir ifadede ne anlamamız gerekiyor? Açı ve kenar olarak bakarsak, açılardan konuşursak burada ben ilk K yazmışım, burada da ilk P yazmışım. O zaman bu iki üçgen birbirine benzer ise K açısıyla P açısını eşit olduğunu bilebilirim ben buradan. Aynı şekilde ikincide L açısı vardı. Burada da ikincide R açısı var. O zaman L açısıyla R açısı da birbirine eşittir. Aynı şekilde M açısıyla da S açısı, burada üçüncüde M var, burada S. O zaman ben diyebilirim ki M açısıyla S açısı bu benzerlikten ötürü eşittir.
K açısı R açısına eşit değildir. Bu birinci, burada ikinci. Yani sırayla gideceğiz. Yani şöyle göstermek gerekirse K açısıyla P açısı, L açısıyla R açısı ve M açısıyla da S açısı birbirlerine eşittir deriz. Açılardan bahsediyorsak. Kenarlardan bahsederken ne yapacağız? İki üçgende benzerlik olduğu zaman aynı açıların karşılarındaki kenarlar birbirleriyle orantılıdır. Bu orantıdan bize bir K sabit, yani K sayısı, yani bir benzerlik oranı çıkar. Birazdan benzerlik oranını daha net göreceğiz. Öncelikle böyle bir ifade gördüğümüz zaman kenar uzunlukları arasında nasıl bir mukayese edebiliriz diyeceğiz. Buna bir bakalım. Burada ilk iki harfe bakalım. KL. Şimdi KL uzunluğu derim ki ben bölü burada ilk iki harf ne? PR. O zaman KL uzunluğuyla PR uzunluğu arasında bir orantı var derim. Bu oran eşittir. İkinci ile üçüncüye bakalım. LM sırasıyla gidiyorum, dikkat edin. Bölü burada ikinci R, üçüncü S. Şu RS uzunluğu. Aynı şekilde ne kaldı geriye? Birinci ile üçüncüler. KM bölü birinci ile üçüncü P ve S. KL uzunluğu bölü PR uzunluğu LM uzunluğu bölü RS uzunluğuna ve KM uzunluğu bölü PS uzunluğuna eşit. Bu oran işte benzerlik oranını veriyor bize. K gibi bir sayı verecek ve biz buna da benzerlik oranı diyeceğiz. Yani neymiş böyle bir ifade gördüğümüz zaman bir soruda öncelikle K ve P açılarının, L ve R açılarının ve M ile S'nin birbirine eşit olduğunu bileceğim. Yani K P'ye eşit, L açısı R'ye, M açısı S'ye eşit. Kenar uzunlukları olarak da KL bölü PR, LM bölü RS ve KM bölü PS bunların oranları birbirlerine eşittir diyeceğim. Gelelim bu benzerlik oranının hikayesine. İki tane üçgenimiz var gene. 5, 12, 13. Burada da 10, 24, 26. Gördüğünüz gibi, hatta yazalım göremediysek de 5, 12, 13. O 5'i 2 ile çarparsam ne olur? 10. 12'yi 2 ile çarparsam 24. 13'ü 2 ile çarparsam ne olur? 26. Gördüğüm gibi bu üçgen bu üçgenin kenar uzunluklarını 2 ile çarpılmış, büyütülmüş hali. Yani bu üçgenle bu üçgen birbirlerine benziyor. Peki benzerlik oranı dediğimiz şey ne? Bu üçgen bu üçgen iki katı değil mi?
İşte biz K deriz genelde benzerlik oranına. Bu üçgen bu üçgenin ilk katıysa ben bu benzerlik oranını 1 bölü 2 şeklinde yazarım. Genellikle küçük olan üstte yazılır, büyük olan da altta yazılır. Yani şu üçgenin kenar uzunluklarını, yani 5 bölü 10, 12 bölü 24, 13 bölü 26. Ben bu üçgenin kenar uzunluklarını birbirlerine bölersem hep 1 bölü 2 oranını verecek bana. Demek istenilen bu. Yani bu üçgen, bu üçgenin kenar uzunlukları 2 ile çarpılıp büyütülmüş hali. Bu denmek isteniyor bana. Benzerlik oranını da biz bu şekilde buluyoruz. O zaman şunu da diyebilir miyim ben? Şu 5'in karşısındaki açı, şu C açısı, şuna ben tire diyeyim. Onun karşısındaki açı, bunlar eşittir. Aynı benzerlik oranları olan kenarların açıları birbirlerine eşit. Yani şu 5, şu 10. 5 bölü 10 diyoruz. Hadi benzerlik oranı da yazalım. Şu üçgene ABC dersem ben, ABC üçgeni benzerdir. Ne diyeceğim? A dedim. Şimdi burada A açısı ne? Burası. A açısıyla alakalı orantılı olan hangi kenar var burada? 13, 26'nın, yani 26 13'ün iki katı. O zaman K'dan başlıyorum. Yani şu açıyla iki tire yapalım buna. Şu açı birbirine eşit. O zaman önce K'yı yazıyorum. Ondan sonra B dedik. B'nin karşısındaki kenar ne? 12. Burada ne var? 24. 24 12'nin ilk katı olduğu için bu kenarla bu kenar birbiriyle alakalı, orantılı. O zaman şu açıyla nokta dedim. Şu açı nokta birbirine eşit. O zaman L diyorum ve daha sonra da zaten geriye M kalıyor. Niye M kalıyor? C açısının karşısındaki kenar 5. Burada da M açısının karşısındaki kenar 10. Gördüğümüz gibi, biraz önce öğrendiğimiz gibi AB 5 bölü KL 10 eşittir. BC 13 bölü LM, sırasıyla gidiyorum, 26 ya da AC 12 bölü KM. KM uzunluğu da 24. Gördüğün gibi bir oran var burada. 5 bölü 10, 13 bölü 26, 12 bölü 24. Bunların hepsi birbirine eşit. Yani bu da 1 bölü 2'ye eşit. İşte biz bu üçgenlerde benzerlik oranına da 1 bölü 2 deriz. Gelelim kenar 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 benzerliğine. Gene iki tane üçgenimiz var. ABC ve DEF üçgenleri var. 8, 6, 10 kenar uzunlukları. Bunun da 3, 4, 5. Herhangi bir açıyı vermemiş bana. Hiçbir şey vermemiş. Benzerlik var mı yok mu söylememiş bile.
Ama ben gördüğüm üzere 3, 4, 5 uzunlukları. Öbür kenarın ne? Üçgenin ne? 6, 8, 10. Gördüğüm gibi 2 ile çarpılmış değil mi her bir kenar? 3'ü 2 ile çarpmışım 6, 4'ü 2 ile 8, 5'i 2 ile çarpmışım 10. Yani bu üçgeni gene kenar uzunluklarını her birini 2 ile çarpmışım, daha büyük bir üçgen elde etmişim. Ama belli bir oranım var benim. İşte bu tarz üçgenlere ben benzer üçgenler derim. Peki bu benzerliği nasıl yazabilirim? İlk üçgeni ABC yazalım hadi. A, B, C üçgeni yazalım. Şimdi ikinci üçgene gelirken ne yapmamız gerekiyor? Aynı oranlı olan kenarları birbirleriyle kıyaslamamız lazım. Yani ben şu açıya nokta dersem 6 3'ün iki katı değil mi? O zaman 3'ün karşısındaki açıyla eşittir bu. 4, 8. Mesela 8, ben şuraya tek çizgili bir açı dersem şu B açısına 8'in yarısı 4'tür. Yani o zaman şu açıyla da şu açı birbirine eşit olmak zorunda. Aynı şekilde ben şu açıya taralı bir açı dediğim zaman o zaman bunun karşısındaki kenar 10. Bununla 10 ile orantılı olan ne? 5 var. O zaman 5'in karşısındaki açı da bu A açısına eşit olmak zorunda. Peki benzerliği nasıl yazacağım? ABC benzerdir. A açısının karşısındaki ne vardı? 10 vardı değil mi? 10'la orantılı ne var? 5 var. O zaman D'yi yazıyorum. Aynı şekilde B'nin karşısındaki B açısı nerede? Burada. B açısının karşısındaki kenar ne? 8 santimetre. 8. 8 ne ile alakalıydı? 4 ile değil mi? 4'ün iki katıydı. O zaman 4'ün karşısındakini yazıyorum. E yazıyorum. Aynı şekilde C'nin karşısındaki kenar ne? AB kenarı. Yani 6. O zaman burada 6'yı eğer ben benzerlik oranını buradan K'yı 1 bölü 2 bulmuştum. Benzerlik oranıyla şu kenarla şu kenar orantılı olduğu için bu kenarın karşısındaki AB kenarın karşısındaki açıyla DE kenarının karşısındaki açı eşit olmak zorunda. O zaman F diyorum. Yani ABC üçgeni ile DEF üçgeni birbirlerine benzerdir diyebiliyorum. Gene buradan da sadece şurayı yorumlarsak AB kenarı ile DE kenarının uzunluğu, AB kenarı 6, DE kenarı 3. BC kenarı ile de EF kenarının uzunluğu, BC kenarı 10, EF kenarı 5. Bakın 6 bölü 3, 10 bölü 5 hep aynı oranı veriyor bana. AC 8, E, D, F 4. Bunların hep oranları aynı. Biz burada büyük üçgenden başladığımız için burada 2 çıkıyor oran. Ama önemli olan oranların aynı çıkması. Küçük üçgenden başlarsak da 1 bölü 2 çıkacaktır. Ama biz burada bu benzerlik oranını yazarken genellikle üstte 1'i yazarız. Ama aslında ikisi de aynı şey demektir. Gelelim kenar açı kenar benzerliğine. Bana iki tane üçgen vermiş. Birer açıları eşit. Yani bu B açısı ile E açısının birbirine eşit olduğunu söylüyor bana. Ve bu kenarların, bu açının iki kenar yanındaki iki kenarları da vermiş bana. Bakıyorum 6, 10, 3, 5. Gördüğüm gibi şunun gene iki katı büyütülmüş şekli bu üçgen. Yani burada bir benzerlik görebilirim ben. Nasıl görebilirim? Bu iki açım eşitse, bu iki kenar da birbirleriyle orantılıysa işte ben bu iki üçgene birbirleriyle benzerdir derim. Yani A, B, C üçgeni benzerdir D, E, F üçgenine derim. Niye bu şekilde yazdım? AB uzunluğu ile DE uzunluğu sırasıyla olması lazım. DE uzunluğu benzer. Aynı şekilde BC uzunluğu ile 10, EF uzunluğu 5 benzer. Yani AB bölü DE eşittir BC bölü EF. Öyle değil mi? AC'nin uzunluğu da DF'nin uzunluğuna eşittir. AB'nin uzunluğu kaç? 6. Şuraya yazıyorum. Bölü. DE'nin uzunluğu ne? 3. Eşit mi bakalım? BC'nin uzunluğu ne? 10. Bölü. EF'nin uzunluğu kaç? 5. Gördüğümüz gibi bu kenarlar birbirleriyle orantılı ve bir sabitin oranımız var ve bunlar da birbirlerine eşit. 6 bölü 3'te 10 bölü 5'te 2'ye eşittir. Aynı şekilde AC'nin oranı da DF'nin oranına eşittir deriz. Yani şurası 20 olsaydı eğer, hadi bir soru çözmüş olalım. Buraya da x diyelim. Biz burada açıların eşit olduğunu vermiş soruda. Bu açının iki yanındaki kenarları da vermiş. 6'ya 10, 3'e 5 demiş. Ben anlıyorum ki bu üçgen bu üçgenin 2 ile genişletilmiş hali gibi bir şey. O zaman ben bu oranı yazarım. 6 bölü 3, 10 bölü 5 bunlar birbirine eşit. O zaman burası 20 ise ne olacak? Burası yarısı olmak zorunda, 10 olmak zorunda. Matematiksel olarak da AC bölü DF AC 20 bölü DFN X eşittir. Ne dedik? BC bölü EF'ye ya da AB bölü DE'ye fark etmiyor. Bunların hepsi zaten aynı. Nedir bu da? 2'dir. O zaman buradan X ne çıkar? 10 çıkar. Yani kenar açı kenar benzerliği de bu şekilde arkadaşlar. Burada ben şu açıyla şu açının da eşit olduğunu ayrıca söyleyebilirim değil mi? Birbirlerine benzer olan kenarların karşılarındaki açılar birbirlerine eşittir çünkü. Yani A açısıyla D açısı. A açısı eğer tek noktalı bir açıysa 50 derece diyelim atıyorum. D açısı da birbirine eşittir. Bu açıların zaten başta eşit olduğunu söylemiş bana. O zaman C açısıyla da F açısı, bakın burada da üçüncü, burada da üçüncü yazılmış. C açısıyla F açısı da birbirine eşittir derim. Ve gelelim açı kenar açı. A, K, A diye hatta bunları böyle yazarlar. Kenar, kenar, kenara K, K, K yazarlar vesaire. Açı kenar açıda da bana iki açı veriyor ve bir tane de kenar veriyor. Ve bu iki üçgen arasında benzerlik ilişkisi kurmamı istiyor benden. Nasıl kurarım? Şu yeşil açılarla mavi açıların birbirlerine eşit olduğunu söylemiş. Ve aralarındaki kenarları da 4'e 8 olarak vermiş. Ben bu açıya A açısı desem ya da sayı verelim daha net görülsün. 50 derece olsun. Bu buna eşitmiş. Bu da 50 derece. Şuna 60 derece diyelim. Şu da 60 dereceymiş. Peki şu açı ne olur? 50 60'tan 70 olmaz mı? Üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğu için. O zaman 50 60 bu da 70 olur. Gördüğün gibi burada benim bütün iç açılarım eşit. O zaman ben burada bir benzerlikten bahsedebilirim. Nasıl kuruyordum benzerliği? Aynı açıların karşılarındaki kenar uzunluklarını birbirleriyle orantılayarak. Yapalım. A'nın karşısındaki kenar, hadi buna x diyelim. Ya da x vesaire demem. Direkt kenar uzunluğu olarak yazalım. A'nın karşısındaki kenar BC bölü 50 derecenin karşısındaki yani. Burada 50 derecenin karşısındaki kenar ne? PR eşittir. 60 derecenin karşısındaki kenar ne? AC bölü 60 derecenin şu üçgende karşısındaki kenar ne? RS. O da eşittir. 70 derecenin karşısında ne var? AB bölü burada 70 derecenin karşısında ne var? PS. Zaten AB'nin 4 olduğunu vermiş bana. PS'nin de 8 olduğunu vermiş. Yani benim benzerlik oranım 1 bölü 2'ymiş. 1 bölü 2 olduğu için o zaman burası AC. Mesela şuraya ben 8 desem, 60 derecenin karşısı 8 ise burada 60 derecenin karşısı ne olmak zorunda? 16 olmak zorunda. Bu üçgen bu üçgenin kenar uzunluklarının yarısı kadar. Yani bu üçgen 2 katı. Yani şu orandan koyalım. AC'ye ben burada 8 dersem 8 bölü RS eşittir. Benzerlik oranın 1 bölü 2 idi. Buradan RS kaç çıkar? İçler dışlar yap. RS 16 çıkacaktır. Anlamamız gereken benzerlikte mantık. Mantığı anladıktan sonra her şey artık gerisi matematik 4 işleme kalıyor. Bilmem gereken şu. En temelde kenar açık, açı kenar açıda da, kenar kenar kenarda da hepsinde aynı şey. Benzer açıların, benzer kenarların karşısındaki açılar birbirlerine oranları eşittir. Bunu bilmemiz gerekiyor sadece. Ve benzerlikte alan alan arasında nasıl bir ilişki kurabiliriz? Şimdi bu üçgene bakalım, bu üçgene bakalım. Şunun yüksekliği 4, bunun yüksekliği 2. ABC üçgenin 4, DEF'nin 2. BC uzunluğunu vermiş 10'a 5. Şimdi ben bu üçgende görüyorum değil mi benzerlik oranını? Benzerlik oranı nedir? Gene 1 bölü 2 değil midir? 2'yi 2 ile çarpmışım 4 olmuş. 5'i 2 ile çarpmışım 10 olmuş. Şimdi bu iki üçgen benzerse üçgenin alanını nasıl buluyorduk? Alan ABC diyelim. Taban çarpı yükseklik bölü 2 değil mi? Burada taban 10, yükseklik 4 bölü 2 dediğimiz zaman ne çıkıyor? 20. Eğer bunlar santimetre ise santimetre kare. Bunların santimetre olduğunu söylersek. Peki alan DEF'ye bakalım. Gene taban çarpı yükseklik bölü 2'den 5 çarpı 2 bölü 2'den de 5 santimetre karede bunun alanı çıktı. Nasıl bir ilişki kurabilirim? Şurada bu benim benzerlik oranım 1 bölü 2 değil miydi? Benzerlik oranının karesi şeklinde bir oran söyleyebilirim. Yani bunun alanı 5 ise bunun alanı gördüğümüz gibi ne çıktı? 10 bölü 2'den 20 çıktı. Yani 1 bölü 2'nin karesi şeklinde. Yani 1 bölü 4'tür alanların oranı. Bakın 5'i 4 ile çarptığımızda gördüğümüz gibi 20 çıkıyor. Ya da 20'yi 4'e böldüğümüzde 5 çıkıyor. Yani bu üçgenin kenar uzunlukları bakımından oranı yarısıysa, yani benzerlik oranı 1 bölü 2 ise alanlarının oranı da benzerlik oranının karesine eşittir. Eğer burada bir benzerlik oranım benim 1 bölü 2 ise alanlarımın oranı da 1 bölü 2'nin karesinden 1 bölü 4 çıkacak demektir. Yani burada 5 santimetre kare çıktı alanı. O zaman 4 katı olacağı için bu 20 santimetre kare de bunun alanı olacak. Kenar uzunluğu bakımından ne diyorum bak? Burası 2 ise eğer 1 bölü 2 ise de benzerlik oranı, burası 2 ise burası 4 olacak. 2 katı olacak. 1 bölü 2 çünkü oran. Burası 2 ise burası 4. Burası 5 ise burası 10 olacak. Kenar uzunlukları açısından böyle. Alan olarak bunun kenarı 5 ise 1 bölü 2'nin karesi kaç? 1 bölü 4. Bunun alanı 5 ise bunun alanı o zaman ben direkt 20'dir diyebilirim. Hadi iki tane soru çözelim. ABC ve DEF üçgenlerini vermiş. ABC üçgeninin FED üçgenine benzer olduğunu söylemiş. Ama bakın F, E, D olarak vermiş oranı. Dikkat. DEF değil. Tamam. Ben buradan ne anlıyorum? AB bölü FD, AB bölü FE, özür dilerim, eşittir BC bölü ED değil mi? Nasıl okuyordum ben bunu? BC bölü ED olarak. Ya da AC, o da eşittir AC kenar uzunluğu bölü FD kenar uzunluğuna. Bu oranların hepsi birbirine eşit. Bu üçgenler birbirine eşitse. Bakalım AB'yi vermiş mi bana? EF'yi de vermemiş, AB'yi de vermemiş. Şu benim işime zaten yaramıyor. Şuradan çıkartacağım soruyu. BC'nin uzunluğu 8 demiş. Bölü ED'nin uzunluğu şurası 12 eşittir. AC'nin uzunluğu 6 bölü FD'nin uzunluğu. Ki biz buna da x demişiz. X'i soruyor. X. Buradan içler dışlar yapacağız. 8x eşittir 72 diyeceğiz. X de 9 santimetredir diyeceğiz. Bakın dikkat etmeniz gereken burada DEF üçgeni dememiş. FED üçgeni dediği için bu yüzden gösterdim zaten bunu. Böyle bir ifadede kenar uzunluklarını nasıl orantılayacağız? İlk iki harf AB. AB bölü FE, BC bölü ED'ye eşit. O da AC bölü FD'ye eşit diyeceğiz. Ondan sonra bakacağız. Burada zaten AB kenar uzunluğu ve EF kenar uzunluğu zaten verilmemiş. Oradan bir işlem yapamam. Bununla işim yok. BC bölü 8 bölü ED 12. AC bölü yani 6 bölü DFD ya da DF neyse. O da x eşittir deyip buradan bu x uzunluğunu bulabilirim. Hadi bir örnek daha çözelim. Burada ABC ve KLM üçgenleri vermiş.
ABC üçgenin bütün kenarlarını vermiş. 3, 10, 5 demiş. Burada da KLM üçgenlerine de x 39 demiş. Şöyle bir benzerlik var demiş. ABC üçgeni ile LKM üçgeni, bakın KLM değil, LKM üçgeni benzer. Ne yapıyordum? Öncelikle bir kenar uzunluklarının oranlarını bir inceleyelim. AB kenar uzunluğu bölü LK kenar uzunluğu eşittir. Şimdi ikinciye geldi sıra BC bölü KM kenar uzunluğu, o da eşittir. Son geldik AC bölü LM. Bu üçgenler benzerse kenar uzunlukları arasında böyle bir ilişki vardır deriz zaten. Bunu yazdıktan sonra bakalım. AB 5 bölü LK, KL dediğimiz şey X eşittir. BC 10 bölü KM 30. Ben buradan soru yapabilirim aslında ama devam edelim. AC 3 bölü LM 9. Ben 10 bölü 30, 3 bölü 9. Bunların oranı nedir? 1 bölü 3 değil midir? Yani ben benzerlik oranını 1 bölü 3 olarak buradan bulabilirim. Yani 5 bölü x eşittir 1 bölü 3'tür o zaman. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda da buradan ne çıkacak? X 15 çıkacak. Yani burada benim benzerlik oranım, yani şu üçgen şu üçgenin kenar uzunlukları 3 ile çarpılmış, 3 ile büyütülmüş hali gibi düşünebiliriz. Ve bu üçgenin bu üçgene benzer olduğunu söylüyorsa da bu kenar uzunluklarından birbirlerini orantılayarak doğru cevaba ulaşabiliriz. Benzerlik konusunda olabildiğince soru çözmeniz gerekiyor. Benzerliğin konu anlatımını belki anlamanız daha kolay ama sorularda takılıyorsunuz. Şimdi iki tane örnek çözdüm belki ama başka bir videoda, bundan sonra çekeceğim videoda full sizler için benzerlikle ilgili TEOG'da özellikle çıkabilecek tip, denemelerde de sürekli karşılaştığınız zor diyebileceğimiz, daha doğrusu zor değil de çıkabilecek tip diyelim, soruları çözeceğim. O videoyu da mutlaka bu konu anlatımını izledikten sonra izleyin. Çözemediğiniz soruları sitemizde sizden gelen sorular bölümüne koyabilirsiniz. Ozançorum.com'da, Facebook, Instagram'dan her gün soru çözüyoruz hesaplarımızdan. Takip ederseniz istifade edebilirsiniz arkadaşlar. Anlamadığınız yerleri de yorum kısmına sitede ve YouTube'da koyabilirsiniz. Bu örneklere benzer bir tane de örnek sizlere sordum. Bu sorunun da cevabını YouTube'a ya da siteye yorum olarak koyun, bakalım ne kadar anlamışız konuyu. Benzerlik soru çözümü videosunda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.